Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Şöyle hardal sarısından bir güzel tığ işi, yani Angora Gold tığ olarak geçiyor. Bir ipimiz var. Şal ipi olaraktan kullanıyoruz. Şöyle modelimde böyle güzeller güzeli bir sarı ip. Hemen ben bu tekrar tekrar örmeyeceğim hanımlar. İnşallah şöyle baş tığımıza böyle yani attığımızda hemen de ikinci sıramızda modelimiz zaten oluştuğu için ben de size hemen üstlerinden göstereceğim. Şöyle dört tanesini tığıma ipimi sardım. dört tane şöyle dört tanesini topluyorum. bir tığıma ipi sardım, iki, şöyle üç, üç oldu. Şunla dört. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şöyle arasını açayım. dört tane oldu. Tekrar tığıma sarıp ipi şöyle dört tane ipimi sarıyorum. Hemen çekiyorum. bir, bir ipi sardım, iki, şöyle üç, şöyle sardım. Hemen ikinci modelime geçiyorum. Hep modellerimiz böyle hanımlar. Bunu her renge yapabilirsiniz. İstediğiniz, arzu ettiğiniz modellere yapabilirsiniz. Şöyle bir sardım, iki, şöyle üç, dört. Tekrar aynısını yapıyorum. Şöyle tığıma ipi sarıyorum. Şöyle bir, şöyle bir, iki, üç, dört. Şöyle bir sardım tığıma. iki, üç. Yani üç tane buradan çıkarıyorum. Bir de bu dört oluyor. Şöyle. Modelimiz de çok şahane. Bu arada şöyle bir sardım. iki, üç, dört, dört tane ipimizi şöyle bir, iki, üç, dört. Hemen şuna sarıyorum. Tekrar ikinci modelime şöyle sardım. bir, iki, üç, dört.
Modelimiz böyle devam ediyor. Yelek, şal yapabilirsiniz. Etol şal da yapabilirsiniz hanımlar bundan. Böyle lastiksiz yaptığınızda etol şalınızı şöyle şuralara şuralara örümcek yapabilirsiniz. Bak lastik bırakmadım. Yani lastik yapmadım. Sonra toka yapabilirsin. Hani şöyle toka diyoruz ya, böyle lifli lifli oluyor. Ondan yapabilirsiniz. Yelek de güzel olur. Şal da güzel olur. Kendinize ne isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle baksana. Size göstereyim diye. Şöyle ipimi sarıyorum. dört tanesini birlikte alıyorum. bir içinden çıkartıyorum. iki çıkartıyorum. üç oluyor. Bak şuna bir, iki, üç, dört, dört oldu. Şimdi bir tane sarıyorum. dört tane ipimizin içinden bir, şöyle iki, bir daha çektiğimde üç oluyor. Şöyle bir, iki, şu bir, iki, üç, dört. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç, dört. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane yaptım. İpimi aşağı bırakıyorum. Şöyle bir, dört tanesini birlikte toparlıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir sıramızı tamamlayacağız inşallah. Öğrenmiş olabilirsiniz. bir, iki, üç, şöyle dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle tığıma sardım. Şimdi burayı tamamlayıp arka kısma geçeceğiz. Orada hep düz olaraktan göstereceğim inşallah. Tekrar yaptım. Burada üç tane kaldı. bir, iki, üç. Yani son kısmımızda üç tane kaldı. Ben de aynen devam ettim. Bir şey olmuyor hanımlar. Bak şu kenar kısmımız. Şöyle tığıma bir tanesini alıyorum. Hemen benden tarafta oluyor ip düz. Yani ön taraf düz oluyor. Şöyle düz. Hepsini teker teker örüyorum. Şöyle düz. Şöyle tek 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 örüyorum hanımlar. Şöyle. Zaten ilk başladığımızda tek böyle hepsini düz örüp tekrar modelimizi koyacağız. Hiçbir zorluğu yoktur. Onun için de ben de size tekrar başlamadım. Hep düz örüyorum ve sizinle de konuşuyorum. Şöyle hep düz. Arka tarafta düz, ön tarafa geçtiğimizde modelimiz aynı işlem devam ediyor ama farklı. Şimdi göstereceğim inşallah. Modelimizi beraber yapacağız. Hemen ben hızlıca geçeyim. Hemen hızlıca geçiyorum. Şöyle hızlıca geçtim. Şöyle kendi bak. Şimdi dört taneydi bak. bir, iki, üç, dört tane sevgili takipçilerim. Şöyle iki tanesini düz örüyorum. üç tanesini düz örüyorum. Şimdi İkisini, yani dört tane ördüğümüzü hemen üstüne toparlamıyoruz. Böyle ikisini bir ikisini bir ayırıp tığıma ipimi sarıyorum. Şöyle tığıma ipimi sarıyorum. Şöyle üç tanesini ördüm. Tığıma ipi sarıp şöyle üç tane, dört tanesi aynı işlem ama şöyle önce böyle yapmıştık ya. bir, iki, üç, dört. dört tane olunca bak şu topladığımız yerler, aynı topladığımız yerlerin üstüne tekrar toplamıyoruz. İkisini bir ayrı, ikisini bir ayrı ayırıyoruz. Şöyle sardım ipimi. Şöyle iki bu taraftan, iki bu taraftan aldım. Dört tane oldu ipim. Tekrar şöyle toparlıyorum. Şöyle sarıyorum ipimi. Dört tanesini şöyle böyle yapıyoruz. Şöyle bir tığım ipi sarıp dört tanesini şöyle alıyorum. bir, bir, iki, üç, dört. Şöyle sarıyorum. İki o tarafa, iki o tarafa ayırıyoruz. Her topladığımız dört tane ipimizi şöyle bir, iki, üç, dört tane olduğunda, bir, iki, üç, dört tane olduğunda sonra modelimizde bak şurada göstereyim, dört tane ipimiz şu. Şu dört tane ipimiz, şu ikisini bu tarafa, ikisini bu tarafa ayırıyoruz. İpime şöyle sardım milime, şöyle dört tanesini toparlıyorum. Yani bir, iki, üç, dört şöyle yaptığımda bir, iki, üç, dört. Böyle yapıyoruz hanımlar. Sevgili takipçilerim, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Şöyle bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Benimle kalın.